Deprem riski yüksek olan okullarımızın birçoğu zaten yıkılmıştı. Aslında tamamı.
Samsun'da deprem güçlendirme çalışması devam eden 74 okul inşaatından 9'unda sona gelindi.
Samsun ilimizde bakanlığımızın ve valiliğimizin yürüttüğü etkin çalışmayla belgeli olan, artık yıkım kararı verilen okullarımızın tamamı yıkılmış durumda ve yerine yeni okullarımız yapılıyor.
Milli Eğitim Bakanlığı ve Samsun Valiliği koordinesinde Samsun'da ilk olarak 117 okulda deprem güçlendirme çalışması başlatıldı. Bu okullardan 33'ü eğitime açıldı.
Yine mevcut binasında güçlendirmeyle devam edilebilecek raporu olan okullarımızın da tamamı güçlendirmeye alındı.
Çalışmaların devam ettiği 74 okuldan 9'unda ise sona gelindi. Bu okulların 2023 yılı içinde eğitime açılması planlanıyor.
Bu noktada ilimizde şu an için riskli bir yapımız yok. Gerekli tetkikleri biz de tekrar yapıyoruz valiliğimiz koordinesinde. Ve aslında son 3 dönemdir yaklaşık 200 binada yapılan çalışmalarımızla da okul ve kurumlarımız depreme dayanıklı hale getirilmeye çalışılıyor.